Baştan al.
Dur dur dur.
Son iki, üç, dört.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yarı neyleyim? Gesi bağlarında üç top gülüm var, ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma anam atma beni dağlar ardına. Devamı nasıl oluyor ya?
Devamı nasıl oluyor?
Burada kaldı. Burada nasıl söyleyeceğim?
Şey söyleyeyim beraber.
Kimse.